Cenazeme bile gelmesin. Bunlar ünlü sunucu Burcu Esmersoy'un babasına ait sözler sayın seyirciler. Timur Esmersoy dokuz yıldır görüşmediği kızına ateş püskürdü. Burcu Esmersoy miras meselesi yüzünden babasına hakaretler yağdırmıştı. Kızının hakaretlerine üzülen baba Timur Esmersoy, bana hakaret eden kızım Burcu Esmersoy cenazeme bile gelmesin dedi.
Çekti fırlattı kalbimi, ezdi üstünü çiğnedi. Zamanla geçer dedi, zamanla zamanla.
Şöhret onu şımarttı.
Benim onlarla sorunum var yani. Benim param var zaten.
Miras yüzünden hakaretler yağdırdı.
Senden nefret ediyorum dedi. Allah cezanı versin senin dedi. Çıktı gitti.
Beni çok kırdı.
Yani belli bir kesim tabii ki biliyordur ne olduğunu.
Artık cenazeme bile gelmesin.
Cenazeme dahi gelmesinler dedi. Daha ne diyeyim yani. Senden nefret ediyorum dedi.
Benim onlarla sorunum var yani.
Mirasla ilgili bir problem yaşadık.
Benim param var zaten.
Cenazeme dahi gelmesinler dedi.
Bu sözlerin sahibi ünlü sunucu Burcu Esmersoy'un babası Timur Esmersoy. Esmersoy dokuz yıldır görüşmediği kızı Burcu Esmersoy'a ateş püskürdü.
Çabuk söndü. Pabucunun ucuyla eze eze geçti ve gitti. Bir sardı.
Baba kız arasındaki dargınlık miras paylaşımıyla başladı. Burcu Esmersoy dedesinin ölümünün ardından evin hemen satışını istedi.
Babamın daha kırkı çıkmadan öleli yirmi gün olmuş, e, dairenin satışını istediler.
Burcu Esmersoy babasının ikinci evliliğinden olan kızını mirastan mahrum etmesini istedi.
Benim kabul etseniz de etmeseniz de bir kız kardeşiniz var. Siz üvey olarak adled-, addediyorsunuz ama benim için öz kızım o da. Ona bırakmayacağım dedim yani. Senden nefret ediyorum dedi.
Benim onlarla sorunum var yani.
Mirasla ilgili bir problem yaşadık.
Benim param var zaten.
Cenazeme dahi gelmesinler dedi.
Baba Timur Esmersoy bu teklifi kabul etmedi. Bunun üzerine Burcu Esmersoy babasına hakaretler yağdırdı.
Ben dedi her akşam dedi Allah'a dua ettim dedi. Seni düşmüş haliyle Allah bana göstersin diye dedi. Ve Allah dualarımı kabul etti dedi. Allah belanı vermiş dedi. Daha da verecek dedi. Allah cezanı versin senin dedi. Çıktı gitti.
Timur Esmersoy, öz kızının kendisine ettiği hakaretler karşısında yaşadığı acıyı işte böyle anlattı.
İçimde her şey koptu. Her şey koptu içimde. Ve e, en yakınlarıma, arkadaşlarıma, ablama, enişteme, beni tanıyan herkese vasiyet ettim. O iki kişiyi dedim cenazemde görmek istemiyorum. Benim bir, bu şeyimdir. Miras şeyimdir, vasiyetimdir.
Beni huzur içinde yatırmak istiyorsanız lütfen onlar cenazeme dahi gelmesinler dedi. Daha ne diyeyim yani.
Timur Esmersoy beyin kanaması geçirmişti. Hastalığı döneminde kızı Burcu Esmersoy'u aramış ancak Burcu Esmersoy babası hastanedeyken oralı bile olmamıştı. Hatta Burcu Esmersoy kendisini arayıp baban beyin kanaması geçirdi diyenleri terslemişti.
Yani durumun kritik olduğunu söylemiş ve aldığı cevap şu: bana ne? Bana niye haber veriyorsunuz? Sen kimsin? Buyurun. Bunları da sorun. Kendisine sorun, bana değil. Nedenini sorun. Senden nefret ediyorum dedi.
Benim onlarla sorunum var yani.
Mirasla ilgili bir problem yaşadık.
Benim param var zaten.
Cenazeme dahi gelmesinler dedi. Ayağım kırılmış, yatıyorum. Hastaneden çıkmışım. Moralim bozuldu ya. Telefon açtım. Kızım dedim ya, böyle böyle görebilir miyim seni? Ee, şu an müsait değilim, sonra görüşelim dedi. Üzerinden üç sene geçti. Ne anlatayım size?
Timur Esmersoy'a göre kızı Burcu Esmersoy şöhret olunca çok değişti. Yalnız kendisiyle değil annesiyle de görüşmeyi kesti.
Annesini de silmiş zaten. Beni değil ki yalnız. Annesini de. Hadi bırakın, beni nefret ediyor. Benim ablam ablamla görüşmüyor. Eniştemle görüşmüyor. Yeğenlerimle görüşmüyor. Esmersoylarla görüşmüyor yani. Tuhaf değil mi?
Baba Esmersoy kızının ekranda şov yaptığı fikrinde.
Onları da şov için yapıyor herhalde. Reklam için yapıyor. Bilmiyorum yani. Bunun başka açıklaması var mı? Sizce yok. Babasına hakaret edebilecek, beddua edebilecek durumda olan bir insan nasıl başkalarına yardım ediyor?
Yalnız yaşayan altmış sekiz yaşındaki baba kırgın mısınız sorusuna ise üzücü bir yanıt verdi.
Kızgınlık var mı?
Ben de hayır yok.
Kırgınlık var mı peki?
Kırgınlık var tabii. Affedemeyeceğim bir kırgınlık var. Dedim ya işte cenazemin bulunduğu caminin etrafına dahi sokulmasınlar. Tek istediğim onlardan o. Allah yollarını açık etsin.
Çabuk söndü. Pabucunun ucuyla eze eze geçti ve gitti. Geri sardı.